Megamag'den herkese merhaba. Bir yoğun magazin gündemimizle daha karşınızdayız. Dilerseniz ilk haberimizle hızlıca başlayalım. Oyuncu Kubilay Aka bir süredir aşk yaşadığı ve ihanet ettiği iddiaların ardından ayrıldığı Miray Daner'le pişti oldu. Geçtiğimiz günlerde Seda Sayan'ın oğlu Oğulcan Engin'le ilişkisini noktalayan Daner'in de katıldığı bir etkinlikte boy gösteren Aka konuyla ilgili konuştu. Yakışıklı oyuncu eski sevgilisiyle pişti olduğuyla ilgili sorulara "Ben görmedim, görsem de bu pişti olmazdı. Medeni insanlarız sonuçta öyle bir şey olmaz. Görmüyorum hiç kendisinde. Ben çok mutluyum hayatımda. Keşkem yok" yanıtını verdi. Yaz sezonunu kız arkadaşlarıyla gittiği Barcelona tatiliyle açan şarkıcı İrem Derici biz sevenlerini de unutmadı. Sosyal medya hesabında paylaşımlarda bulunan Derici bikinisiyle poz verdi. Fit görünümüyle beğeni toplayan şarkıcının takipçileri arasında yalnız hayranları değil, bir süredir aşk yaşadığı eski Survivor yarışmacısı Atakan Işıktutan da var. Peki bu fotoğraflar sevgilisinin gözünden kaçar mı? Kaçmaz. Işıktutan sevgilisinin fotoğrafına varlığını belli etmek istercesine Beşiktaş taraftarlarını da ortaya koyarak bikini siyah beyaz, detay kaçmaz yorumunda bulundu. Oğuzhan Koç'la evliliğini noktalayan oyuncu Demet Özdemir yer aldığı dizinin sezon finali yapmasıyla soluğu Yunanistan'da aldı. Kazandığı paralarla iyi yatırımlar yaptığı bilinen Özdemir tatil için gittiği Atina'da da yatırımını yapmayı ihmal etmedi. Tam dört yüz bin euroya Yunanistan'ın başkenti Atina'dan ev aldığı iddia edilen oyuncu hazır tatil için gelmişken evinin dekorasyonlarını da tamamlamak için uğraştığı öğrenildi. Veda Mektubu dizisinde Aslı karakteriyle ekranlarda gördüğümüz Rabia Soytürk bir derginin röportajı için geldiği Bodrum'da görüntülendi. Dergi için kameralar karşısına geçen Soytürk yeşil bikinisi ve fit görüntüsüyle çevresindekileri mest etti. İyice moda giren güzel oyuncu verdiği pozların ardından dans etmeye ve kumsalda koşmaya başladı. Soytürk'ün çekim arkası görüntüleri sosyal medyada hızla yayıldı. Oyuncu Hazar Ergüçlü geçtiğimiz aylarda kendisinden on dokuz yaş büyük olan senarist Onur Ünlü ile ilişkisini noktalamıştı. Ayrılık acısını çok da uzun tutmayan Ergüçlü, sevgilisi Ece Ertez'den kısa bir süre önce ayrılan Jakuzi grubunda yer alan müzisyen Kutay Soyocak'la aşk yaşamaya başladı. Geçtiğimiz günlerde Asmalı Mescid'de bir mekandan el ele ayrılan çift aşklarını ilan ederken sosyal medyada bu aşktan nasibini aldı. Önceki gün Maslak'ta gerçekleşen bir davette görüntülenen güzel oyuncu ilişkisi hakkında açıklamalarda bulundu. Ergüçlü Soyocak hakkında her şey yolunda, keyfim yerinde, çok iyiyim. İlişkimiz çok yeni ama çok mutluyuz şeklinde konuştu. Bir magazin turumuzun da sonuna geldik. Bizleri sosyal medya hesaplarımızdan takip etmeyi ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere, hoşça kalın.